Ben bugün size kök hücre tedavilerinden bahsetmek istiyorum. Vücudumuzda özellikle belli dokularda kendini yenileme kapasitesi, kendini tamir yeteneği çok çok düşük. Özellikle eklemlerdeki kıkırdak dokusu böyle, tendonlar böyle. Bunlar kendini kolay kolay tamir edemiyor. Hasarlandığı zaman dolayısıyla da problem ilerleyerek devam ediyor. Bunlarda biz özellikle kök hücre tedavisini uyguluyoruz. Kök hücre şu anda altın standart tedavilerde. Bunların alt seviyelerinde P R P var, C G F var ama özellikle en etkilisi C V F dediğimiz lokal anestezi altında göbekten göbek yağı alıyoruz. Biz bunu filtre ederek direkt kök hücre oluşturuyoruz. Aynı şekilde kemik iliğinden de aspirasyon alınarak direkt kemik kök hücresi oluşturuluyor. Kök hücre verildiği her bölgede yenilenmeyi tetikliyor. Nereye verirseniz o bölgenin yenilenmesini sağlıyor. Bunun dışında egzozom dediğimiz yine kök hücrenin belli varyasyonları var. Onlar laboratuvar ortamında bebeklerin göbek kordonundan oluşturuluyor. Bu tarzdaki tedavilerden çok etkili ve çok başarılı sonuçlar alıyoruz.